Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Şeytanın vesveseleri. Namaz esnasında şeytan asla boş durmaz. Mesela insan biriyle münakaşa etmiştir. Sonra namaza durmuştur. Şeytan o kişinin kalbinde o münakaşayı devam ettirir. Ya da durup dururken namaz ile alakası olmayan şeyleri insanın hatırına getirir. İbni Hacer el-Haytemi, İmam-ı Azam Hazretleri'nin menakıbını anlatan kitabında şöyle bir kıssa anlatıyor. Adamın biri tarlasında bir şey kaybediyor ya da sonra almak üzere bir yere boş bırakıyor, sonra bulamıyor. İmam-ı Azam Hazretlerine danışıyor, yardım istiyor. İmam-ı Azam Hazretleri adama diyor ki, yatsı namazından sonra abdest al ve sabaha kadar namaz kıl, bulursun diyor. Adam bunu tatbik ediyor. Ertesi gün koşarak tekrar İmam-ı Azam'ın huzuruna gidip bulduğunu söylüyor. Peki nasıl buldun diyor soruyor. Namaz kılarken aklıma geldi diyor. İmam-ı Azam Hazretleri sabaha kadar namaz kılmanı şeytanın engellemeye çalışacağını biliyordum. Bu yüzden böyle söyledim diyor. Şeytanın işi budur. Cenab-ı Hakk'a yaklaştıran her şeyden onu uzaklaştırmaya çalışmak için uğraşır. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, kalp Allah'ı zikre devam ederse şeytan meyus olarak geri döner buyuruyor. Bol bol Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerini zikredelim. Namaz bunlar yapılmayacağı için yapılabilecek tek şey onun hiçbir vesvesesine kulak asmamaktır. Müslüman başka belirtilen tavsiyelere uyarak namazını kılmaya devam etmeli ve şeytanın vesvesesinin üzerinde durmamalıdır. Taharetini güzel almalı, abdestini güzel yapmalı ve namaza durduğu zaman kimin huzurunda olduğunun bilincini idrak ederek namaza durmalı. Namaz insanı Allah'a yaklaştıran en büyük kulluk vazifesidir. Dua ibadetin iliği özü mesabesindedir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah-u Zülcelal Furkan Suresi 77. ayette eğer sizin duanız olmasa Allah sizin niye kıymet versin buyuruyor. Namazı hakkıyla kılabilmek için tüm bunları yaparken her zaman, özellikle her namazdan sonra Cenab-ı Hakk'a bunu başarabilmeyi nasip etmesi için dua etmek gerekir. Allah'ın dostları nefsi tezkiye için şöyle buyuruyorlar. Az yiyip oruç tutmak, zikrullah'a devam etmek, ibadetleri huzur ve huşu içinde yapmak, geceleri teheccüde devam etmek, salih ve sadıklarla beraber olmak, bu beş şart Müslümana bir İslami hayatta bütün kapıları açacak anahtarlardır. Şeytanın vesvesesine kapılmamak için Allahu Teala'yı çok zikretmek lazım. İnsan zikirden kesildiği zaman şeytan ne yapar? Vesvese verir. Ve sallallahu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Davahum fiha subhaneke Allahümme tahiyyatahum fiha selam ve ahir davahum anilhamdülillahi rabbil alemin.
El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehed. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. 100 İhlas okuyup inşallah operasyonda olan Mehmetçiğimize yardımı gönderelim. Amin ve elhamdülillahi Rabbil alemin.